Merhaba kıymetli dostlar. Fakültede okuduğum yıllarda Balıkesirli Fikret diye bir arkadaşım vardı. Kulakları çınlasın. Bir gün bana dedi ki, dostum seni bizim köye götürmek istiyorum. Köyümüzü bir tanı. Ailemi bir tanı. Tanımanı istiyorum. İnanıyorum ki hoşlanacaksın, seveceksin dedi. Hay hay dedim. Ve bir gün gittik. Köylerine gittik. Köyleri Balıkesir'le Bigadiç arasında bir köydü. Ve Balıkesir Bigadiç yolundan da şöyle üç beş kilometre içerideydi. Bir şey dikkatimi çekti. Bu yolun kenarında şöyle hafif bir tepelikti. Orada ağaçların altında duran traktörler vardı, bisikletler vardı, motosikletler vardı. Ve traktörlerin, motosikletlerin kontakları da üzerindeydi. Bisikletler de kilitli falan değildi. Ama kimse yoktu etrafında. Arkadaşıma sordum, dostum kimse yok, bu traktör vesaire, bu iletişim, bu efendim vasıtalar nedir burada, niçin duruyorlar diye sordum. Dedi ki, köylülerimizden Balıkesir'e veya Bigadiç'e gitmek isteyenler vasıtalarına binerler, buraya kadar gelir, işte gördüğün gibi buraya ağaçların altına bırakır ve yola çıkarlar. Gidecekleri istikamete giden otobüse, minibüse biner gider, işlerini görürler. Dönüşte yine burada inerler ve bıraktıkları bu vasıtalara tekrar biner, köye dönerler dedi. Çok hoşuma gitti. Kilitli değildiler. Başlarında bekçi falan da yoktu. Sordum arkadaşıma. Bir şey olmuyor mu? Zarar verilmiyor mu? Çalma vesaire olmuyor mu diye sordum. Hayır dedi. Hiçbir kimse diğerinin malına dokunmaz, zarar vermez. Bizim burası böyle dedi.
Ne güzel. İslam bu işte. İslam bu güveni, bu güven ortamını yerleştirmek için indirilmiş son dindir. Müslüman ve mümin de güvenilen insandır. Kendisine güvenilir. Kendisi de başkasına güvenir. Evet. Ne oldu? Anadolu'nun bu güzel insanlarına ne oldu? Bu güven ortamı nereye gitti? İnsanlar birbirlerine güvenmez oldular. Artık evlerin, iş yerlerinin, camilerin etrafı kameralarla korunur hale geldi. Kapılara bir kilit yetmiyor. Birkaç tane kilit vurmamız gerekiyor. Öyleyken de endişe ediyoruz. Acaba, acaba diyoruz. Evet, bize büyük görev düşüyor her birimize. Kaybettiğimiz değerlerimiz var. Bizi biz yapan, bizi ayakta tutan önemli değerlerimiz var. İşte onlardan birisi de güvendir. Güvenmektir. Bu kaybettiğimiz değeri yeniden ihya etmek, yeniden yeşertmek, büyütmek zorundayız. Yani hem kendimiz güven vermeliyiz, güvenilen bir kişi olmalıyız, hem de yetiştirdiğimiz nesillere, gençlere, yavrularımıza güven duygusunu aşılamalıyız. Bir başkasının malına, herhangi bir eşyasına izinsiz dokunulamayacağını öğretmeliyiz. Ve herkesin malının, canının saygıdeğer olduğunu bilmeli ve neslimize de bildirmeliyiz, öğretmeliyiz. Yani güven ortamını yeniden sağlamak zorundayız. Kaynak mı? Yüce kitabımız Kur'an. Kaynak mı? Sevgili Peygamberimizin hadisleri ve hayatı, asr-ı saadetteki örnekler. Evet. Ve yaşayan, bu güven ortamında yaşayan Ecdadımız, verdiğim güzel örnekler. Daha neler var neler değil mi? Kaybolmadı, tamamen yok olmadı. Belki biraz küllendi. Ama bu külü üfürmek, şöyle temizlemek, silkelemek herhalde bizim görevimiz olsa gerek. Sözleri şöyle bitirelim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Müslümanı tarif ederken diyor ki Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. Yani bir Müslüman, düşünün ki o Müslüman diğer bir kardeşine, Müslümana eliyle zarar vermiyor. Diliyle de zarar vermiyor. Kırıp dökmüyor. Üzmüyor, incitmiyor. Mümini tarif ederken de mümin kişi diyor, insanların canları ve mallarının güvende olduğu kimsedir. Evet. Herkes bize güvenmeli, bana güvenmeli, sana, hepimize güvenmeli. Biz de diğer insanlara güvenmeliyiz. Evet kıymetli dostlar, güven ve güvenmek. Güvenli bir ortada, ortamda yaşamak. Hepimizin arzu ettiği en önemli özelliklerden, müminin özelliklerinden birisidir, güzelliklerinden birisidir. Tekrar, güvenli, güzel ortamlarda özlediğimiz o güzellikleri yaşayabilmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.